Evet arkadaşlar, Paraf yayınlarından aldığım güzel bir integral sorusu var. Bugün sizlerle ona bakacağız. Yine geçen olduğu gibi Mor kitabını aldım. Bu yapay zeka yaptırılan. Bence gayet güzel bir soru. Şimdi sizlerle de buna bakacağız. Gördüğünüz üzere bana burada bir f fonksiyonu vermiş. İkinci dereceden gerçek katsayı bir fonksiyon. Şimdi bakın, gördüklerimi yazarak başlıyorum. F ikinci derece fonksiyonsa fx'e ben ne derim arkadaşlar? Şöyle en yani sade olarak ne diyebilirim? Şöyle bir tanım yapabilirim. Daha doğrusu şöyle bir şekilde yazabilirim. Ax kare artı bx artı c. Güzel. Sonra ben demiş ki x ekseni teğet olan f artı f türev ve f eksi f türev parabollerin grafikleri verilmiş. Boyalı bölgenin alanı 4 bölü 3 birim kare olduğuna göre demiş. F fonksiyonu alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Yani bana bir şeyler yapacağım ben bu soruda ve en sonunda f fonksiyonu bulmuş olacağım. Bana ve f fonksiyonu bulunca da orada alabileceği en küçük değeri soruyor. Şimdi bakın, ben burada bir şey dikkatimi çekiyor. F artı f türev fonksiyonu gördüğünüz üzere simetri ekseni y ekseni. Yani x'li bir terimi yok. Ve y ekseni kesin noktada 0. Yani bu hani x kare gibi bir şey. Bir de katsayısı var. Şimdi gelin bunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar f'in bir türevini alalım. F türev x ne olur burada? 2ax artı b gelir. Peki. Şimdi bakın, gördüğünüz üzere f artı f türev pembe, diğeri yeşil. Dolayısıyla ben şöyle diyeceğim. Pembenin şeyi ne olur arkadaşlar? Grafiği. Ax kare artı b artı 2a x artı c artı b. Tamam, yeşilin grafiği ne olur arkadaşlar? O da yine ax kare artı b eksi 2a x ondan sonra c eksi b gelecek burada. Güzel. Şimdi bakın pembenin grafiğine bakarsanız ne dedik biz? Simetri ekseni, y ekseni yani x'li terimi yok. Dolayısıyla ben ne yazarım buradan? B artı 2a eşittir 0. Ve y ekseni kesin noktada 0. Dolayısıyla c artı b de 0 gelir arkadaşlar. Buradan ne olur? C eşittir arkadaşlar eksi b. Ondan sonra b eşittir buradan eksi 2a olur. Ben buradan a'ya k vereceğim. B ne olur? Eksi 2k, c ne olur? 2k. Yani bakın f fonksiyonu benim artık şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Gelin bir silelim. Şu baş katsayılarını falan hepsini bir silelim. Ne oldu benim buradaki şeyim? A'ya ben ne dedim arkadaşlar? K dedim. Yani bu k x kare oldu. B ne dedim? Eksi 2k. Eksi 2kx artı 2k oldu. Tamam, hallettik. Şimdi artık bununla bir işimiz de kalmadı. Dolayısıyla ben bunu da silmek istiyorum. Yer açılsın. Şimdi ben artık o pembe renkli fonksiyonun grafiğini biliyorum. Şimdi yeşili bulalım arkadaşlar. Şu pembeyi bir yazalım öncelikle. Kx kare gelecek buradan yazarsak yerlerine. Buradan da arkadaşlar yeşil olan kx kare. Ondan sonra eksi 4kx artı 4 gelecek. 4k. Şimdi bakın ben yeşili şöyle yazabilir miyim? K parantezine alıp x kare eksi 4x artı 4. O da ne olur? X eksi 2'nin karesi olmaz mı?
Olur. Dolayısıyla buradan x ne gelir? 2 gelir. Yani bunun tepe noktası 2 gelir. Bakın burası da 2'ymiş. Şimdi ben bu alanı bulacağım arkadaşlar. Ben bu alanı nasıl bulabilirim? Öncelikle ona odaklanayım. Ben bu alanı şöyle bulabilir miyim arkadaşlar? Kötü bir çizim. Kusura bakmayın. Ha bir de alanı bulamam arkadaşlar. Çünkü şunu diyecektim. Şu kesim noktasını bulup hani buranın alanı artı buranın alanı yapayım diyecektim ama ben bu kesim noktasını bilmiyorum. Dolayısıyla benim önce o kesim noktasını bulmam lazım. O kesim noktasını nasıl buluruz? Çok basit. Ortak çözüm yapacağız arkadaşlar. Şimdi neyin ortak çözümünü yapacağız? Pembe ve yeşil yani f artı f türevi ile f eksi f türevi. Şimdi buradan ne olacak arkadaşlar ortak çözüm yaparsak? Kx kare eşittir kx kare eksi 4kx artı 4k. K x kareler gider. Ne gelir buradan? 0 eşittir eksi 4kx artı 4k. Şurada eksi var. Buradan k değerimin 0 olamayacağı için. Çünkü 0 olursa parabol olmaz. K 0'da farklı bir değer. Dolayısıyla ben burada x'lerden bir şey eklemem lazım. 0 eklemem lazım. Burada x'e 1 verirsek arkadaşlar 0 yapar. Dolayısıyla bunların kesim noktaları, kesişim noktaları 1 noktasıdır. X1. Y'sine gerek yok zaten bizim için. Şimdi onu bulduktan sonra arkadaşlar bunun ben alanını şöyle yazamaz mıyım? Şurayı yine silelim. İşimiz kalmayan yerleri silelim. Çünkü soruda sorunun geri kalan kısmında bayağı bir işlem harcayacağız yani. Şimdi artık ben bunun alanını şöyle yapabilir miyim? Bakın. 0'dan 1'e f artı f türev artı 1'den 2'ye f eksi f türev. Kalem bugün biraz tekliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Eşittir 4 bölü şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Şimdi gelin yazalım o zaman. Bakın 0'dan 1'e neydi burası? Kx kare artı 1'den 2'ye. Burası neydi? Kx kare. Ondan sonra eksi 4kx. Pardon, eksi 4kx artı 4. Tabi dx'ler var, onları yazmadım, kusura bakmayın. Şimdi alalım arkadaşlar, bakın. İlkini integral alırsak üst 1 artar, paydaya bölüm olarak gelir. Kx küp bölü 3 olarak gelir. Şimdi ben burada 0 verirsem 0 çıkar zaten. Hiç yazmıyorum. Direkt 1 yazıyorum sadece. Dolayısıyla burası ne olur arkadaşlar? Şöyle bir aşağı yazayım. 1 yazarsam k bölü 3 gelir. Şimdi diğerine geçelim. Diğerininkini almaya. Ne olur? Yine aynı mantıkla k x küp pardon. X küp bölü 3 eksi 4kx x kare olacak. 2'ye böleceğiz. O yüzden 2k x kare ve artı 4x. Şimdi burada 2 yazacağız. Sonra 1 yazıp çıkaracağız. 2 yazalım, ne olur burası arkadaşlar? 8k bölü 3 eksi 8k. Ondan sonra çok özür dilerim arkadaşlar. Şurada k vardı. 4k vardı. Burada yine k olacak. Artı 8k gelecek burası. En sonuncu kısımda artı 8k gelecek. Zaten bu ikisi direkt birbirini götürecek. Şimdi 1 yazacağım. 1 yazarsam ne gelir arkadaşlar? K bölü 3 eksi 2k gelir. Artı 4k gelir. Şimdi ben bunu bundan çıkarırsam ne gelir arkadaşlar en son? Artı 8k bölü 3 eksi k bölü 3 7k bölü 3 gelir. Bakın şuradan da bir 2k gelecek. Çıkartacağım şimdi eksi 2k gelecek. Eksi 2k eşittir toplam alan. Yani neymiş? 4 bölü 3.
Toplayalım arkadaşlar. 8k bölü 3 olur. Eksi 2k derken onu şöyle yazsam 6k bölü 3. Ne oldu? 2k bölü 3. Neye eşitmiş arkadaşlar? 4 bölü 3'e. Yani buradan k değerim nedir arkadaşlar? Benim 2'dir. Çok güzel. K değerim 2'si benim f fonksiyonu ne olur arkadaşlar? 2x kare eksi 4x artı 4. Ondan sonra arkadaşlar türev aldım. Minimum değer bulmak için. Ne geldi? 4x eksi 4. X ne gelecek buradan arkadaşlar? X1 gelecek. Bir de ne çıkacak bakalım çünkü bana değeri soruyor. 2 eksi 4 artı 4'ten minimum değer arkadaşlar 2 çıkar. Evet, bugün paragraf yayınlarından güzel bir soru çözdük sizinle. Umarım faydalı olmuştur, siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz yeni kuruldu küçük kanalımız. Daha kitlelere ulaşamadık. Bu konuda bize yardımcı olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.